Görüldüğü gibi 3 tane ikinci derece denklem verilmekte ve bu denklemlerin diskriminantlarının sıralanması istenmektedir. Tek tek denklemlere bakacak olursak, birinci denklem tam kare biçimindedir. Tam kare biçimindeki bir denklemin kökleri birbirine eşit olmakta ve köklerin eşit olması durumunda da delta yani diskriminant 0 olmaktadır. Dolayısıyla ilk denklemin deltası delta 1 eşittir 0'dır. İkinci denkleme bakacak olursak burada artı 27 diğer tarafa atıldığında şu şekilde yapalım isterseniz. 23x kare eşittir 27 diğer tarafa attığımızda eksi 27. Ve buradan x kare eşittir eksi 27 bölü 23. Bu eşitlikte x kare negatif görülmektedir. Reel sayılarda herhangi bir reel sayının karesi negatif olamayacağından bu denklemin reel kökü yoktur. Bir denklemin reel kökü yoksa, ikinci dereceden bir denklemin reel kökü yoksa deltası sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla delta 2 küçük sıfırdır. Üçüncü denkleme bakacak olursak, üçüncü denklemde eksi 27'yi diğer tarafa attığımız zaman, onu da şu şekilde devam ettirelim. 27'yi diğer tarafa atıyoruz. 19x kare eşittir 27. Buradan x kare eşittir 27 bölü 19. İşleme devam etmeyeceğiz ama iki tane x değeri bulabileceğimizi söyleyebiliriz. Karesi 27 bölü 19 olacak şekilde birbirinden farklı iki tane x değeri bulunacaktır. Yani bu denklemin iki tane birbirinden farklı reel kökü vardır. Böyle olabilmesi için de, yani iki tane farklı reel kök olabilmesi için de delta'nın sıfırdan büyük olması gerekmektedir. Yani delta 3 pozitiftir. Bu bilgilere göre sıralama yapılacak olursa en küçük delta 2, daha sonra delta 1 ve en büyükleri de delta 3'tür. Yani bu üç eşitsizliğin bize verdiği sıralama delta 2 küçüktür delta 1, o da küçüktür delta 3. Hangi seçenekte vardır diye baktığımız zaman C seçeneğinde bulduğumuz sıralamanın olduğunu görüyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir.